Garaj Klasiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar aracımızın gördüğünüz gibi burada çok aşırı derecede bir kablo yığını oldu. Şöyle açabiliyoruz mu? Bakın burada bayağı bir kablo yığınımız var. Bunları ben aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Bununla bu internet kabloları var ya arkadaşlar. Onunla azaltacağım. İşlemi önce gördüğünüz gibi burayı da söktüm. Buradan arkadaşlar geriden aldığım lamba şeyim var. Gördüğünüz gibi bakın buraya bantladım. Bunu geriden almıştım şey için, ayar kayarlet için. Onu oradan alacağım. Ondan sonra diğer kabloları iptal edeceğiz. Ya bakın buradan kablo geçiyor. Bunlar iptal olacak. Bunun içerisinde 8 tane var. Şuraya şunu da iptal edeceğim arkadaşlar. Ben kullanmıyorum. Ya şuralara iki başa ya da iki ortaya şey yapacağız. Hoparlör takacağız arkadaşlar. Şuna göre ayarlayacağız. Şimdi ben şuradaki bir kablo yığınımı bir sorununu çözeyim. Neyden kaynaklı? Bir de bunun da kabloları var arkadaşlar burada. Onları da iptal edip çekip geri alacaklarımız var. Onları da halledeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi ben burayı bir çözeyim. Şu kabloyu bir oradan geçireyim. Bagajı bir boşaltayım tabii önce. Şunları geçireyim. Sonra oraya kablomuzu çekelim. Sonra testini yapalım. Hani çalışıyor mu çalışmıyor mu? Önce tabii buradan kablonun ucunu geçirdikten sonra şu kayarlette testini yapacağım zaten ben. Şurada düşmüş mü aşağı? Hı. Evet bak bura boşlamış. Buranın ortasına bir tane çift taraflı bant varsa oraya bir çift taraflı bant yapıştıralım. Tamam arkadaşlar, ben bir başlayayım. Orası aşağı düşmüş, orayı da yapıştıralım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi kaydı durduruyorum. Ben bir kablolarımı seçeyim. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar frenin bağlantısını yaptım. Bu bagajın üzerindeki fren. Şu güzel gözüksün diye yaptığım şeyi. Onun kablosunu çektim arkadaşlar. Bağlantısını yaptım. Şimdi gerinin bağlantısını yapacağım. Bu kayarlet için aldığımız gerinin bağlantısını yapacağım. Şimdi bura tamam arkadaşlar. Her şeyle.
Şimdi şeyine geçeceğiz. Testine geçeceğim. Yani yanıyor mu yanmıyor mu ona bakacağım. Başka bir şey yok şu anda. Onu taktık. Oraya bir tane cırt kelepçe atacağım. Çantada var mıydı? Yok galiba. Bulurum ben. Arabada vardır. Oraya bir tane şu kabloyu şöyle sabitlemeyi düşünüyorum şuraya. Şuraya şöyle bir cırtla tutturayım diyorum. Şu kısma burada bir delik varmış. Oraya tutturayım. Burada böyle kalsın. Şu kablonun fazlalığı var orada. Burada da var. Bayağı güzel oldu. Fazlalığını oraya da veririm. Çünkü şimdi geriye şuraya bağlayacağız. Oranın bantını da sökeyim. İşlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Ya bunları de yapıyorum çünkü hani çok fazla kablo yığını demek çok fazla işlem demek. Hani bagaj kapanırken falan da sıkıntı yaratıyordu. Şimdi o sıkıntı kalkacak aradan umarım. Dediğim gibi şuralara ya da şuralara şunu iptal et diye zaten arkadaşlar. Ya bozuk. Ben arka sileceği zaten normalde de kullanmıyorum. Komple sökeceğim. Arka bagaj kapağını sildirip yazıları da iptal etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geriyi bağlayayım. Geriden başka yukarıdan aşağı inen bir kablo daha çekmişim. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bulamadım daha ama. Bir tane daha harici kablom var. Ne için çektiğini hatırlamadım. Nereye bağlı olduğunu da göremiyorum şu anda. Ona bakayım, onu bulayım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar bu kablo sistemi güzel bir şekilde çalışıyor. Hani deneyebilirsiniz, bilginiz olsun. Bu kablo çok güzel bir şekilde işlev yapıyor. Burayı böyle yaptık. Test ettik. Lambalarımız falan her şeyimiz çalışıyor. Fakat bir tane vidamız kayboldu. Ona bakınıyorum. Test ettik. Bagajın üstündeki fren yanıyor, şey yanıyor, her şey yanıyor. Şimdilik yani kablo tesisatını düzeltmekte amaç. Bunlar dur. Bunu da at. Kopmuş. Ne? Bunu da at. Bakalım o vidayı da bulursak montaj edeceğiz. Bunu da iyi sökeceğim yakında da. Şimdilik dursun. Buralara başka şeyler yapabilirim ilerleyen zamanlarda. Şurasını da vidayalım. Tamamdır. Sadece şunun vidasını kaybetmişiz. Onu arıyorum. Eğer onu da bulduk arkadaşlar. Bunu da vidalayak.
Şimdi bura tamam arkadaşlar. Arabanın iç rengini değiştirdik şu şekilde. Daha teybin arkasını da temizleyeceğim arkadaşlar. Fan düğmemiz yanında, ondan alacağız bir adet. Başka da bir şey yok şu anda. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kablo yenilememiz bitti. Daha tesisat falan çekeceğiz de. Onu bir sonraki zaman yaparım. Bu teybi bitirmem lazım. Teybe başlayabilirim belki. Arka bu kadar arkadaşlar. Hani kabloları ayıkladık. Benim merak ettiğim konu internet kablosu bu işe yarar mıydı? O da yaradığını gösterdi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki kaydımızda görüşmek üzere.